Yakından almasın, şey oldu belli olur.
Söz verdiğim gibi abi ailemi bulana bulunduğu takdirde test pozitif çıkması halinde 2 bilezik vereceğim. Onlar da şu an elimde. Sadece ailemin bulunmasını istiyorum. Her şeyi göze aldım. Her şeyi verecek durumdayım Allah. Takipsizliğe düştü. İkincisine tekrardan bir itirazda bulunduk. Sulh Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararda tekrardan takipsizliğe düştü. Delil yetersizliğinden dolayı. Bu ilk 10. ayın 4'ünde 2003 yılında abi ilk geldiğim zamandaki 3 günlükken fotoğrafım ailemi aldıktan sonrasında. Bu da 3 aylıkken fotoğrafım. Bu aracı kişiler, beni getiren kişiler benim mahallemde oturuyorlar. Benim evimle onların evi 100 metre kadar bir mesafede yakınlıkta. Kendilerini sürekli gördüğümde gözleri sürekli benim üstümde. Bir yere gittiğim zaman sürekli bana bakarak geçiyorlar. Arabayla mahallede geçtiğim zaman bana taciz ediyorlar arabayla. Sürekli arabam dibine kadar giriyorlar. Sürekli üçüncü kişiler ağzından ben onlardan tehdit mesajları alıyorum. Evime kadar gelip beni ve ailemi tehdit ediyorlar. Beni ve ailemi dövmekle, öldürmekle suçluyorlar. Bunlara bir çözüm bulunması gerek. Benim şu anda hayati kendi can sağlığım ve güvenliğim yok. İlla benim bir yerime bana bir zarar geldikten sonrasında mı bu çözüm bulunacak bilmiyorum ama inşallah en yakın zamanda her şey çözüme ulaşır. Devlet yetkililerinden sesleniyorum. Ben de bu vatanın, milletin bir çocuğuyum. Eğer ki beni bir evladınız olarak görüyorsanız benim bu durumuma, benim bu çözümüme siz de dahil olarak, ortak olarak birlikte çözüm bulmamızı rica ediyorum sizden. Ben şu an çok yalnızım. Hiç kimsem yok. Sadece beni alan ailemden başka hiç kimsem yok. Bir ailem, iki de siz varsınız. Sizden başka sığınacak ve gidecek hiçbir kapım yok. Artık kendi çözümümü kendim bulmaya başladım. Benim ailemin bulunması ve söylenmesi takdirinde tabii ki test sonucunda pozitif çıktığı esnada benim ailemi getiren kişiye 2 bilezik ben vereceğim ödül olarak.
Sefa Ünal'ın annesiyim. Bunu çocuğu bizim elimize verdi. Şimdi nasıl bilmiyor diye inkar ediyor. İki sefer dilekçe yazdık. İkisi de sonuçları alamadık. Bu çocuk kendine bir zarar verecek diye korkuyorum. Benim yavrumun annesini babasını diyene bulana anne... O zaman iki tane bilezik aldık. Şimdi yemin ediyorum ben iki tane bilezik daha o zaman aldınız götürdünüz. Ben başka bir şey demiyorum. Size ne olursun haber veriyorum.
Bu çocuk nereye kadar gidecek? Çocuk hiç kendinde değil. Ben şimdi 21 yaşına kadar bu çocuğu getirdim. Bu çocuğu bundan sonra ben kimsenin eline verip ezdirmem. Başımın üstüne yer var ama ben gece gündüz çocuğun psikolojisi bozulacak. Anne ben ne zaman bulacağım annemi? Ne zaman bulacağım annemi? Ana Sefa'nın annesini bulanı annesini diyen 2 tane bilezik ödül koydum. Daha da elimden geldiği kadar. Açıklamazlarsa Sefa'nın telefonu gizliden arasınlar, söylesinler. Ben ne isterlerse onu bağışlayacağım. Sadece Sefa'nın annesini babasını bulsunlar. Büyükler rica ediyorum, ne olursunuz bak, kimsenin şeyi yetmiyor, ne olur sizin eliniz kolunuz uzun. Size yalvarıyorum, benim yavrumun annesini bulun, ne olur annesini bulun yavrumun. Ben elimden geldiği kadar Sefa 5 günlüktü. Ben emek verdim, kat kat halal olsun ama mecbur ben yavrumun annesini arayacağım, bulacağım. Şuradan ağrı geliyor, anne bana soruyorlar daha bulamadın mı, daha bulamadın mı? Keşkelerim ya hiç öğrenmeyeydi, yoksa ki de söyle ne olur. Ne olur söylen, bunu bilenlere yavralıyım, ne olursunuz. Ben sizden bir şey istemiyorum. Sefa'nın 3 katlı ev var, barkı var, arabası var. Sefa'nın mala mülke hiç ihtiyacı yok. Her şey Sefa'nın. Sefa şuradan ara geliyor. Anne yine sordular bana diyor. O çocuğun gençliğin acıyın. Ben şimdiye kadar Sefa'nın gözünün yaşını görmediydim. Sefa öğreneli bir senedir kendini mahvetti benim yavrum. Ne olursunuz elinizi vicdanınıza koyun. Büyükler rica ediyorum, yavralıyım ne olursunuz.
Ben Mülazım Ünal. Sefa'nın babasıyım. Döndü Ünal'ın da eşiyim. Ben aslım Yozgatlıyım ben. Bursa'da yaşıyorum. Fakat şu anda bizde sadece Sefa'nın annesinin babasının onu aradığı için biz onu araştırıyoruz. İnşallah buluruz. Nerede olduğunu buradaki bilenler de bize doğru düz cevap vermiyorlar. Getirenler de itiraz ediyor. Biz bir şey bilmiyoruz diyen. Getiren kişiler burada, birisi burada yanımızda. Hem evinde alıp teslim etti, hem bizden altın alıp para alıp şimdi de ben bilmiyorum deyip her tarafta yayın yaptığını, röportaj yaptığını duyuyor biz bunları. Fakat biz bunları mahkeme verdiğimiz halde bize yine de tekrar takipsizlik geliyor. Bu ikinci takipsizlik yine geldi bize. Peki bunlar bizi çocuğu getirdik deyip de hem konuşuyorlar hem altınlar aldık diye konuşuyorlar. Fakat neden bu daha halen bizden takipsizlik geliyor bize? Biz bir türlü bunu anlayamadık. Artık bundan sonra da kendi çözümümüzü kendimiz üretmeye başladık. Bu çocuğun tabii annesini babasını bulan için de içimizden gelerek iki tane bilezik vermeyi düşünüyor. Zaten vereceğiz de çünkü yeter ki bu çocuğun annesi babası bulunsun.